Ve yakdir kelimesi üzerinde vakıf yapılırken kaf harfinin galgale sesi tam tok bir şekilde dışarıya doğru atılarak çıkarılması gerekir. Genize verilmeden, yani yak gibi genize vermeden yak dışarıya. Dal harfi ince, ra harfi de ince okunur. Çünkü ra sakin, makabli meksurdur. Yani ra cezimli geldiğinde evvelindeki harfin harekesi esre olduğunda bir der gibi ve yakdir ve yakdir. Yine dal harfinde sanki bir med harfi varmış gibi dir diye uzatılarak okunması da hatalı bir okuyuş meydana getirir. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Med harfi olmadığı takdirde her vakıf yaptığımız yerde uzatılarak durulmaz. Yani ve yakdir denilmelidir.